Özellikle burada sevgili arkadaşımın sorduğu yani Barış Alper Yılmaz'la ilgili zaten sözleşmesini yeni tadil ettik kendisinin. Şu anda da bizim çok önemli oyuncumuz, çok değer verdiğimiz bir oyuncu. Yeni sözleşmesiyle oynuyor, devam edecek. Icardi ile ilgili, Icardi'nin bu sene bizde son senesi. Tabii bize çok büyük değerler katmış bir futbolcu. Bizim için Icardi çok önemli bir futbolcu Galatasaray için. Geçtiğimiz sezonlarda çok büyük katkısı oldu. Bu sezonda aynı katkıyı vereceğinden son derece eminim. Dolayısıyla bu yeni sözleşme yapılması, yapılmaması bugünün konusu değildir. Biraz daha sezonun ilerlemesi, sezonun ortalarına doğru kulübün vereceği bir karardır. Şimdi <clears throat> geçtiğimiz ay FIBA'nın daveti üzerine Cenevre'ye görüşmeye gittik. Erkek basketbolla ilgili yönetim kurulu arkadaşım Can Natan'la beraber. Orada Avrupa'da FIBA'nın yeni bir oluşumu var. Yani daha doğrusu planlama aşamasında. NBA Europe diye böyle bir organizasyona öncülük etmek istiyorlar. Bu konuda da Galatasaray'ın da bu uygulamanın içinde olmasını arzu ettiklerini söylediler. Bununla ilgili görüşmeler devam ediyor. Daha neticelenmiş değil ama böyle bir organizasyona davet aldığımızı söyleyebilirim. Gelişmelere bağlı olarak da zaten her kademede, her adımda sizlere de bilgi aktaracağız. Evet, Kerem Aktürkoğlu ile ilgili Fenerbahçeli yöneticinin yaptığı açıklama aslında olayın fazla tartışılmasına gerek bırakmadan aleniyet kazandırmıştır. Bizzat kendi ağzından yapılan işi ne yaptıklarını kulüp olarak nasıl bir sözleşme yapıldığını, nasıl ödemelerin yapılacağını falan kendileri açıkladılar zaten. Tabii burada Futbol Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun bu sözleşmelerle ilgili, özellikle tek tip sözleşmeyle ilgili ne kadar hassas olduğunu, konunun kendisi için, federasyon için ne kadar önemli olduğunu defalarca zaten söyledi kendisi. Ve bunun da takipçisi olacağını da defalarca ifade etti. Hatta geçen çıktığı bir televizyon konuşmasında da buna benzer bu konuyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Şimdi konu tabii sadece Türkiye çerçevesinde, Türkiye sınırları içinde tartışılan bir konu değil. Özellikle bu tip uygulamaların FIFA nezdinde, UEFA nezdinde yaptırımları oluyor. Canlı örnekleri var. UEFA'nın geçtiğimiz yıllarda İngiltere ve Fransa'daki kulüplere karşı uyguladığı müeyyideleri gözümüzün önüne getirirsek hep benzer olaylardan kaynaklanıyor. Onun için değerli Federasyon Başkanımızın yaptığı açıklamaları bu konuda tek tip sözleşmeyle ilgili söylediklerini dikkate alırsak konunun üzerine ciddiyetle eğileceğini düşünüyorum. Konuyla ilgili zaten bir çalışma başlattıklarını ihsas etti. Bundan sonrasını izleyeceğiz. Konu sadece A takımı, B takımı, C takımının işi veya ilgisi değildir. Konu Türk futbolunu en üst seviyede ilgilendirdiğini düşünüyorum. Çetin bir rekabet içindeyiz bütün kulüpler. İşte şampiyonluk yarışması, kümede kalma yarışması, bütün bunları harcama limitleri, bütün bunlara etki eden faktörler. Onun için federasyonumuzun konuyla ilgileneceğini düşünüyorum. Ve konunun kulüpler bir veya iki kulüp bazına indirgenmesine de karşıyım. Konuya Türk futbolunun sorunu olarak eğilmek lazım ve o çerçevede değerlendirmek lazım.